Efendim merhabalar, ben Doktor Ali Kerim Diler. Maalesef bugün programı açarken size partnerim Ali Can Aytekin'le birlikteyiz diyemiyorum. Çünkü Ali Can bildiğiniz gibi şöhret üstüne şöhret kattığı için bugün de çekimleri uzadı. Çünkü Ali Can'ın sahneleri ilgi gördükçe senaristler Ali Can'a yazmaya devam ediyorlar. Evet, çok seviyoruz. Bugün eksikliğini duyuyoruz. Ben yerini kapatmaya çalışacağım ama haftaya, öbür hafta yine Ali Can'la birlikte olacağız inşallah. Ama bugün kıymetli bir konuğum var. Efendim, biz güzellik yolculuğunun peşinde gidiyoruz bu kanalda. Konuklarımızı da ona göre davet ediyoruz, seçiyoruz. Bu güzellik yolculuğunda sanat bizim çok önem verdiğimiz, çok sevdiğimiz bir alan ve aslında önemli de bir pusula. Dolayısıyla bugün bir sanatçıyı ağırlıyoruz. Sevgili heykel sanatçısı NURDAN UZEL bugün konuğum. Onunla birlikte birazcık yine uygulamalı bir şeyler yapacağız ama bu sefer Nurdan'ın objesi üzerinde uygulama yapacağız. Dolayısıyla hoş geldin Nurdan.
Hoş bulduk, merhaba.
Nurdancığım, senin heykelle ilişkin ne zaman başladı?
Benim heykelle ilişkim yaklaşık yirmi sene önce başladı. Aslında akademili değilim. Ben spor akademisi mezunuyum.
Ha,
Fakat okuldaki anatomi, fizyoloji dersleri en sevdiğim ders oldu. Kan görebilseydim keşke tıp okurdum derdim hep. Ama oradaki gördüğüm anatomi benim heykelde işime çok yaradı.
tahmin ederim. Ve yirmi yıl evvel nasıl başladı bu heykel merakı?
Hayat böyle bir şey. Bir arkadaşım vasıtasıyla hobi olarak başladı. Öğrencilik hayatımı uzun tuttum. Bir dört sene, beş sene bir hocayla. Sonra başka bir hocayla beş sene farklı malzemeler çalıştım. Çamur, ahşap, strafor, kaynak. Sonra güzel sanatlarda tabii bir buçuk sene kaynak eğitimi aldım. Desen çalıştım. dört beş yıldır da öğrencilerim var. Çok güzel öğretiyorum.
Bravo sana. Biliyorum, biliyorum.
<laughs>
Yani şimdi bu heykel işine girerken hani yeteneğini olduğunu nereden biliyordun?
Bilmiyorsunuz. Ben çöpten adam çizemezdim. Okulda hep babam çizerdi bütün resimlerimi. Ama sonrasında üç boyutlu bir şey, yani resim gibi değil. Tamamen ellerinizle bir şey yapıyorsunuz.
Çöpten adam çizemezken şimdi biz senden bugün bir şey istedik.
Böyle, evet.
Şöyle bir şey istedik Nurdan'dan.
Aynen.
Ya dedim ki <laughs> şimdi biz insan üzerinde bazı yaşlanma etkilerini gidermek için belli uygulamalar yapıyoruz. Ama bir yandan da nasıl yaşlanıyoruz? Bunu bir heykel sanatçısından duymak, bir heykelin üzerinde görmek, o heykeli nasıl yaşlı gösterebildiğini veya nasıl genç gösterebildiğinin Bir benzerini aslında biz insan üstünde gösteriyoruz, yapıyoruz. Dolayısıyla çok ortak bir şeyimiz var.
Çok ortak. Bence sen de çok güzel heykel yapabilirsin bu arada.
Ee, Vallahi benim de, ben hani resim severim. Elimden çok geldiğini söyleyemem belki ama çünkü şöyle söyleyeyim, benim de Cerrahpaşa Tıp Fakültesi yıllarım genelde akademide geçti.
Güzel.
Akademiden çok arkadaşım oldu. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi. Orada milletin çizdiği resimleri, yaptığı heykelleri falan görünce dedim ki ya bunlar nasıl gifted insanlar, nasıl Allah bir yetenek vermiş.
Yok, öyle bir şey yok.
Ha, ama öğrenilebilir bir şey diyorsun.
Yüzde yüz yani. Sabır bence en önemlisi. Benim en kabiliyetli dediğim öğrencimle en kabiliyetsiz öğrencim arasında en fazla iki ders fark eder. Aynı heykeli bitirmedi.
Bu çok önemli.
Tamamen sabır ve tutku.
Resim yapmak öğrenilebiliyor. Heykel yapmak da öğrenilebiliyor mu?
Tabii ki. Abi şöyle bir örnek vereyim. Mesela bir öğrencim vardı. beş dakika yerinde oturamıyordu. Çok enteresan, böyle hiperaktif. Kızım otur işte şunu yapacağım. Yani hep her bir heykel bir sonraki heykele hazırlıktır. Yani daha kolay yapması için alıştıra alıştıra başka başka heykellere geçiyor.
Evet.
En son geldiği noktayı söyleyeyim. Bizim dört beş saattir heykel atölye saatimiz. yedi buçuk saat kalkamadı masadan. Üçüncü senesinde ve contemporary işler yapar falan. Böyle güzel, yani çok güzel şeyler çıkıyor. O yüzden çok mutlu oluyorum ben kendi adıma.
Ya aslında ya eminim ya el sanatlarının çoğu zaten bir yandan da meditatif bir takım işler. Yani konsantrasyonunu sağlamayı da öğreniyorsun.
Sayemde evet, terapiyi bıraktım diyen öğrencim var.
Antidepresanlardan
<laughs>
tahmin ederim. Sen kendi atölyende dersler veriyorsun.
Bebek'te Arts Club bünyesinde Arts Club var. İki arkadaşım.
Evet.
Onların çatı katında benim atölyem var. Çok keyifli ev ortamı.
Evet, çok keyifli bir alan. Tamam.
Birçok başka şeyler de yapılıyor ama üst kat sadece benim. Her sabah uyandığımda ay bugün kimler geliyor diye mutlu bir şekilde işime gidiyorum. Benden daha şanslısı yok bence.
Ya seni de motive. Ya eminim gelenler için de öyle.
<laughs>
Yani bugün heykel günüm, hadi olsa da gitsem diyorlardır.
Evet, evet. Doğru, doğru.
Peki sen şimdi bize bugün bir tane şeyini getirdin. Sen de burada aslında birkaç saattir de onunla uğraşıyorsun Nurdan.
Evet.
Dolayısıyla belli bir noktaya getirdi. Bu yüz üzerinden biraz konuşalım. Heykeli yaparken mesela bu biz altın orandan falan çok bahsediyoruz. Yani o yüzdeki oranlar.
Evet.
Ne ölçüde riayet ediyorsun?
Yani şöyle bir şey, ben canlı model çok çalıştım. Mesela çok enteresan bir hikayem vardır. Bizim Beyoğlu'nda boyacılık yapan bir Hüseyin abimiz vardı. Bize canlı model oturdu. O kadar bereketliydi ki kepçe kulaklar, kaşlar alnı çok dar, gür saçlı, çatık kaşlı, buraları oyuk içeri falan enteresan bir adam. Ben onu alıp eve götürdüğümde bir arkadaşım bize geldiğinde döndü bana dedi ki Hüseyin abinin burada ne işi var?
O kadar.
Yok artık dedim.
<laughs>
Sen nereden? E benim yılların boyacısı o falan.
Böyle şeyler. Canlı model çalıştığınız zaman çok farklı olur, farklı yerlere gider. Benim için bir bütün çok önemli. Alınla burun arası, evet üçü birbirine eşit olacak falan.
Evet.
Evet güzel şeyler ama bazısında çok güzel bir kız gelir, burnu biraz uzundur. Ama güzeldir, yani bir bütünü çok güzeldir. Heykeller için söylemiyorum, hani insanlar için söylüyorum.
Evet, evet.
Heykelde yaparken yaşlı da yapsam, genç de yapsam heykeli. Mesela bugün ben şimdi genç birini yapmak istedim ki biraz sonra bu yaşlanınca nasıl olacak acaba?
Evet.
Sen bunu gösteriyorsun zaten.
Evet. Ama şöyle Nurdan, çok güzel bir şeye dikkat çektin. Altın oranda en nihayetinde bir güzellik klişesi diyebiliriz.
Tabii, tabii.
Çok haklısın. Aslında hep benim de ifade etmeyi, onun için onu oradan cımbızla çekip söylemek istiyorum. Hakikaten altın oran evet güzel bir güzellik klişesi bir yandan da.
Evet, kesinlikle.
Ama herkesin de kendi altın oranı var.
Aynen.
Dediğin gibi bazı yüzde o oransızlık da veya altın olmayan oranlarda e, değil mi?
Çok güzel olabiliyor.
Çok güzel olabiliyor.
Evet.
Biz de bazen onu işte gelene de anlatmaya çalışıyoruz. Hayır bak bu senin yüzün.
Ama sen öyle ünlüsün biliyor musun? Yani gerçekten bana herkes öyle diyor.
Ya estağfurullah işte. Ha.
Ali Kerim şunu yaptırmak istedim ama yapmadı. Tamam mı? O zaman yakışmayacağı için.
Çünkü o kendi oranları içerisinde güzel.
Yani evet, aynen doğru.
Onun için hani o güzellik klişelerinden de biraz kurtulalım diye özellikle biraz şey bir soruydu.
Doğru. Çok doğru, çok doğru.
Hani bu cevabı almayı istediğim bir soruydu.
Ha.
Bu güzel yüzde şimdi oranlar iyi ama mesela yaşlandırırken ne yapıyorsun sen?
Mesela kızımız genç bir kız. Şu mesafelerde evet botoks için atıyorum kırışıklıklar olabiliyor.
Ha.
Fakat esas bana göre yaşlanma alından çok göz altlarından sonra başlıyor.
Bravo. Süper.
Çünkü gözyaşı şuranın boşalması demek, buranın içeriye çökmesi demek. Burunla dudağın, üst dudağın arası uzadığı zaman, çünkü yer çekimimiz var, aşağıya doğru iniyor.
Haklısın, haklısın.
O zaman yaşlanmaya başlıyor.
Haklısın. Hatta biz şimdi çok fazla duygusal ifadeleri de kullanıyoruz Nurdan.
Kay, evet doğru.
Yani diyoruz ki genelde kapıdan gireni bir duygusal ifade grubuna sokmaya çalışıyoruz. Yaşlanma değil ama bu üzgün mü gözüküyor, yorgun mu, kızgın mı yoksa sarkık mı?
Tabii, tabii.
Hani bu duygusal ifadeler üzerinden biz yürümeye çalışıyoruz.
Evet, mesela burunun kanatları inceldikçe sinirli ifade veriyor.
Sen ne yapıyorsun? Doğru, bravo, bak çok güzel bir şey.
Yani örnekler veririm, şimdi vermeyeyim.
Evet.
Burun, Kenan İmirzalıoğlu <laughs> kızmasın ama burun kanatları ince, çok sempatik bir adam, çok güler yüzü, çok hoş.
Ya gayet de verebilirsin yani. Evet, çok da yakışıklı, çok iyi de arkadaşım.
Gördüğümde o burun delikleri böyle havaya kalkıp iniyor.
Evet.
İnce.
Bir, iki, üç. Herif peşimi bırakmıyor.
Evet, evet.
İnce. Oradan anlıyorsun. Buralarını biraz kalın tuttuğum zaman veya dudaklarını dolgunlaştırdığım zaman mesela gençlik ifadesi veririm.
Ha, ha.
Ama mesela jawline, jawline burası Hani çok popüler oldu şimdi ama gerçekten bir kadında ve erkekte şu, şu hat var ya, çok güzel.
Bak. Çene hattı, evet. Çene hattı çok önemli değil mi? Evet, mesela burada da güzel bir çene hattı var.
Güzel, hoş duruyor yani.
Mesela bu genç bir ifade.
Evet, evet, evet.
Bunu yaşlandırmak istediğin zaman
Hemen şuradan aşağıdan yani koyabiliriz de çok basit bir şekilde. Burayı birazcık ek, eklerim ama buraya eklemek yetmiyor. Bak bunu da böyle yuvarlamak lazım. Çünkü böyle aşağıya inecek bak.
heh.
Bak şimdi buradan bunu böyle aşağıya doğru iniyor.
O çeneye yaptığında muhtemelen bizim çene ucu kemiklerimizde de rezolüsyon diyoruz. Kemik dokusu eriyor. Nitekim çene ucu da eriyor.
Tabii, tabii.
Bak çene küçüldükçe
Bak aşağıya doğru iner. Şurası aşağıya iner. Ve dudaklar bak incelmeye başlar. Bak görüyor musun bir anda nasıl değişiyor?
evet, evet.
Mesela şunları hafif böyle buralar gidebilir.
Dudaklar inceldi. Gözyaşı oluğu olarak adlandırdığımız bölgede.
Gözyaşı. Bunlar evet, evet. Çok önemli. Mesela şuralarına yaptığınız dolgularla sizin bence bu yukarıya kalktığında tabii ki hani şurayı almıyorum şimdi, burada bulldog mu diyorsunuz bilemiyorum.
Evet. Doğru. Genelde kadınlar bulldog diyorlar ama evet.
<laughs> Böyle evet, böyle yavaş yavaş bu da aşağı, bir de burun ucu aşağı iner yaşlandıkça, değil mi?
Doğru. Haklısın çünkü aradaki ligaman da kısaldıkça onu birazcık
<laughs> Bu kısalıyor, böyle geliyor. Mesela şunlar. Bak bu çok önemlidir.
evet. Nazolabial oluk dediğimiz oluktaki katlantının artması.
Heh, evet. Aynen. Bu böyle buradan öne doğru gelir hafif.
Çok güzel. Bak hızlıca değişmeye başladı. Ağız kenarının aşağı dönmesi.
Tabii, tabii bak buradan. Şu Ali Can'ın yerini ben alırmışım. <laughs>
Ha, alırsın alırsın.
Her şeyde çekimde gelene gidene.
<laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Böyle bak buralar böyle gelir. Burada kırışmalar başlar. Tabii buralar falan. Çizgiler.
Biraz gözyaşı oluğunu daha da belirginleştirmek mi?
Bunu da belirginleştirelim tabii ki. Bir de aslında bak bunun öyle değil ama yaş ilerledikçe burada torbalar da çıkar baksana.
Tabii.
Şöyle de bir örnekle.
Yüz ovali bozulmaya başladı.
Tabii bunlar sarkar.
Burun dudak oluğu katlanmaya başladı. Ağız biraz aşağı dönmeye başladı belki.
Tabii. Buralar böyle çene düzelir. Şuradaki o yuvarlaklıklar gider.
Evet. Dolayısıyla aslında bak bir heykel sanatçısından nereleri desteklersek ne yaparı da öğreniyoruz.
Evet.
Biz bu işle meşgul olan hekimler.
Sizin o kadar güzel gözleriniz var ki aslında.
Mesela bak burada burun genç kaldı ama teyzede mesela dediğin gibi.
Şimdi burun, ama burnun bir yapısı var. İnceliğinde, kalınlığında bence bilemiyorum. Sen daha iyi bilirsin onu.
Genelde şunu diyorlar ya burnum büyüdü sanki yaşlanınca. Aslında burun büyümüyor.
Burun büyümüyordur.
Ne oluyor? Yanaklardaki yağ eksildikçe burun...
Çöktüğü için yükseliyor.
Bravo. Evet, evet.
Ben de onu düşünüyorum. Yani şuraları bak şimdi bu burun kısa ya.
Evet.
Bunu ben daha buralarda yapayım. Bak şimdi burnun bu mesafesi uzayacak.
Görüyor musun şu mesafe?
Evet. Çok net bir şekilde daha yaşlı taraf ve genç tarafın farkını görebiliyorum.
Gençti. Mesela bunu da daha aşağıya alabiliriz diyelim ki. Yani genelde yaşlılarda daha böyle bir şey vardır ya hani üzgün, yılların ağırlığını çekmiş, yorulmuş.
Yılların ağırlığının yüze yansıması. Tamam. Buradan geriye döndüğümüz zaman ne yapıyoruz mesela biz uygulamalar yaparken? Bir kere bu çenenin keskinliğini arttırmaya çalışıyoruz.
Bir kere mesela şöyle sanıyorum öne alıyorsunuz birazcık, değil mi?
Birazcık evet, ne yapıyoruz? Birazcık ucuna eklemeler yapıyoruz, değil mi?
Ekliyoruz. Ay harikasın. Evet, ekle. Aynen öyle.
Ondan sonra ama ne kadar eklenecek acaba bunda?
Aynen öyle. O kadar. Sen ekle, biz düzeltiriz. Harika. Biraz daha ekle.
Ben birazcık daha iğneyle eklemeyi tercih edebilirim ama bu da oluyor işte.
Süper. Yo, gayet iyi. Tabii. Ama şimdi ben tabii dudaklarının o yuvarlaklığını bozdum.
Ondan sonra
Şimdi düzeltiyorum tekrar.
bir de biz ne yapıyoruz mesela? Bu çene hattını keskin hale getiriyoruz gençliğe dönerken.
Hı. Tabii. Tabii.
Onu tamam, şimdi sen tabii orada biraz çamurla şey yapınca oluyor ama biz bunu yaparken tabii bir şey sıvayamadığımız için belli bir tek bir delikten girip bütün çene hattını biraz daha aslında ne yapıyoruz?
Tabii. Siz nasıl yapıyorsunuz bunu? Dolgu mu yapıyorsunuz onu? Ha.
Sert bir maddeyle çenenin çene kemiğine yasladığımız sert bir maddeyle ki bu çenenin keskinliğini arttırabilmek için.
Mesela yüzde dolguyu yaparken buraya ayrı dolgu, buruna, her yere aynı dolguyu mu koyuyorsunuz yoksa farklı farklı mı?
Hayır, her yerin çok güzel soru bu. Hayır. Şimdi hep hyaluronik asitten bahsediyoruz.
Çünkü farklı kemikler, farklı dokular.
Kesinlikle. Hep hyaluronik asitten bahsediyoruz ama hyaluronik asidin aynı markanın değişik değişik formları var. Bu ne?
Ha.
Su çekme kapasitesi maddenin elastikiyetini değiştiriyor. Dolayısıyla mesela göz altında çok az su çeken bir madde tercih ediyoruz ki o çok su çekip şişirmesin diye.
Ha.
Ama çenede, e, elmacık kemiklerinde asla.
Ha, tek bir şey yapmıyorsunuz yani. Ha.
Mesela çeneye özel bir malzeme kullanıyoruz.
Çünkü burası kalın yani.
Elmacık tabi elmacık kemiğine özel bir madde kullanıyoruz. Yüzün diğer bölgelerindeki kullandığımız su çekme kapasitesi de daha orta seviyelerde bir şey.
Ha, okey.
Ama elmacık kemiğinde daha yüksek su çeken. Çenede hem sert hem su çeken bir malzeme kullanmayı tercih ediyoruz ki bir yaslanma yüzeyi oluşsun.
Ha.
Bunu istersen ben enjeksiyondaki kadar başarılı olmadığımı düşünüyorum çamurda.
Yok, şöyle birazcık orayı dolduruyoruz.
Tabii gözaltı torbaları için yapacağımız pek bir şey olmuyor. O zaman cerraha başvuruyoruz. O gözaltı torbalarını cerrahi olarak götürtüyoruz.
Yani evet, onu alıyorlar.
Ama dediğin gibi mesela tek bir noktadan biz girip özellikle şu ön elmacık kemiğini desteklediğimiz zaman, burayı desteklediğimiz zaman bu oluşan çıkıntı bunu da aslında ortadan kaldırıyor.
Evet, evet, aynen. Yukarı kaldırıyor, değil mi?
Çünkü yukarı çekiyor. Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.
Tamamen bence yer çekimine karşı koymaya çalışmak gibi bir şey bu.
Çalışmakla ilgili birazcık ağız kenarını smile yapmak.
Evet.
Hani hem mutlu bir yüz hem daha dinlenmiş bir yüz ortaya çıkmasını sağlıyor.
Aynen.
İşte mesela az evvel seksenlerinde olan bir Teyze biraz daha şimdi ellilerine geliyor.
Kadın, teyzeyi. Ben şeyi çok severim. El ayaklarda böyle damarlar, yaşanmışlıklar, o dokuları falan çok seviyorum.
Ben de severim. Doğrusunu istersen insanlar ellerinin üzerini de bazen doldurtmak istiyorlar. Çünkü çok oluklanmalar oluyor ama ben genelde damarlı eli gayet cazibeli bulanlardanım.
Aa! Ama şimdi şimdi yüz yapıldığı zaman bence en kötüsü, hani kötü demeyeceğim, daha genç duruyorsun ama el çok buruşuksa ben de olsam ben de elimi yapmayı tercih ederim. Sanki.
Haklısın ama sen zaten güzel ama güzel ellerin var zaten, bir heykel heykeltıraş elleri onlar ama bir heykel emekçi elleri onlar.
Benim ellerim maşallah. <laughs> Göstermek istemiyorum kimseye. Evet, birazcık. Evet maalesef. Bir de heykelde mesela şeyde çok zorlanırlar. Bir tarafla öbür taraf. Ben bazen yeni gelen öğrenciye bak gözü böyle yapıyorum.
Evet.
Mesela bu göz kapalı bir göz. Bunu açmak istiyorsam bu göz kapağını şu şekilde kaldırırım yukarıya. Ve içine birazcık yuvarlak bir bilye gibi düşün ki gözü. Böyle bir şey yaparım, koyarım tabii ki.
Yani Nurdan sıfırdan gelen biri hakikaten iki ders aşağı yukarı altışar beşer altışar saatlik iki derste
Ama böyle yok. Yok. İlk geldiklerinde çok küçük bir kadın torsosu var. Önce onu yaptırıyorum. Önce görmeyi öğretiyorum. Aslında olay ne biliyor musun? Çok basit.
heh işte tamam, bravo.
Önce görmeyi öğreniyor. Herkes gördüğünü zannediyor ama aslında öyle değil.
Evet.
Önce görmeyi öğreniyorlar. Sonra beynin eline hükmetmesi lazım.
Evet.
Yani görüyor ama yapamıyor. Mesela bana diyor ki Nurdan görüyorum ama yapamıyorum.
Evet.
Yapacaksın. Sabır, yavaş yavaş. Oho, ondan sonra bir yarım burun ağız heykelimiz var. Onu yaptırtıyorum.
Evet.
Orada da her döndürdüğümde farklı tarafından farklı açılar. üç yüz altmış derece hep dönüyor o heykel.
Evet.
beş dakikada bir döndüre döndüre. Sonra bir başka büyük torso. Sonra mesela böyle bir kıza geçmeden önce bir hermafroditimiz var. İnterseksüel biliyorsun, Çatalhöyük'te böyle hala çıkıyorlar.
Evet. Evet.
Çift cinsiyetli. Onun üzerindeki o desen çalışmalarını niye yaptırırım? Saçları doğru düzgün ve kolay yapabilsinler diye. Yani bir önceki heykel bir sonrakine yardımcı oluyor aslında.
Şimdi onu tekrar edelim. Hangi atölye?
Yani Nurdan Uzel Art, Arts Club'dayız ama benim kendi Instagram <laughs> hesabım.
İsmi? Tamam. Art Club, Bebek Art Club'da. Nur, Nurdan Uzel'den ulaşabilirler.
Teşekkür ederim.
Tamam. Nurdan, çok kıymetli bilgiler verdin.
Canım.
Biz seni başka tür bugün gönül isterdi ki aslında ben istiyordum. Alican da olsun. Alican'a heykel yaptırayım. Ondan sonra biraz da gül <laughs> olsun <laughs> falan yaparız.
Ya! <laughs> O bunu düzelttirelim mi ona? Ya da Alican'ın mı acaba böyle şeyini yapsak?
Önümüzdeki şeylerden birinde bir şey düşünelim Alican'la ilgili.
Ay çok şeker inşallah.
Buradan da ona selam söyleyelim.
İnşallah. Ya da ben ona şey diyeyim, Alican senin yerini ben aldım.
Peki. Sana biraz sanat göstereyim o halde.
Ya da yani olabilir.
Üzgünüm. <laughs> Kıskandırayım biraz.
Olabilir çünkü gerçekten çok güzel, enerjik, dinamik bir program oldu.
Ay canım benim.
Çok teşekkür ederiz Nurdan'ım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol, var ol. İyi ki geldin. Bu heykelin bitmişini, yapılmışını da sonra göstereceğiz.
Tabii. Evet, evet. Senin bir köşende durur, onu da hallederiz.
Ee, ve taşlar en kıymetli köşemde duracak canım Nurdan'ım.
Ey canımsın.
Teşekkür ediyoruz. Efendim, bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olun. İster beğenin, ister beğenmeyin. Ama bizimle olun. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.